Ama bunlar Elif ve Asya.
Elif neredeyiz biz? Ne oluyor?
Yaptığımız her şeyi mahvedecek.
Elif ve Asya'yı kaçırdılar.
Ne? Nasıl?
Bu odadan çıkmak için sadece on beş dakikamız var.
Başaracağız. Biz o hain zaman bozandan daha zekiyiz.
Bu ne be? Sen bizi mi takip ediyorsun? Yüzüme tükürdü.
Hayır. Sen ne yaptın? Oyuna dahil oldum. Sinan uyan Sinan.
Hazır mısın?
Neredeyiz biz ya?
Bizi bayıltıp buraya getirmişler.
Kim kim?
Zaman bozanlar. Eğlence başlasın. Bir şey olmuş.
Kızlar.
Aynı hatayı iki kere yapmayacaksın değil mi İskender?
Ne istiyorsun bizden?
Yine ne oluyor ya?
Hile edenleri hiç sevmiyorum.
Sen ne yaptın?
Dikkat dikkat. Patlamaya iki dakika.
Tozkoparan İskender, Pazar günü T R T bir'de.